Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım bugün arkadaşlar. Ee, neden uzak kaldım? Neden bir buçuk aydır video atmıyorum? Arkadaşlar YouTube kısıtlama koymuştu ve artık tüm kısıtlamalarımız kalktı. Yaz boyu sizlere video yetiştirebildiğim sürece ve işim olmadığı sürece sizlere video atacağım. Ee, video atamadığım günler arkadaşlar kusura bakmayın çünkü yaz geldi. Bizim tütün kırımları başladı arkadaşlar. E, tütün kırıyoruz, saman çekiyoruz ineklere. Yani o yüzden video gelmezse işim olmuş demektir arkadaşlar. Ama bu hafta komple video olacağını söyleyeyim. Ve arkadaşlar çok güzel dizilişleri göstereceğim sizlere. eFootball iki bin yirmi dörde kadar çok güzel dizilişler göstereceğim. Şimdi bugünkü, bugünkü dizilişimizde altı tane dizilişimiz var. Hepsi çok güzel bir diziliş arkadaşlar. Ee, altı tane hızlı kontratak, top çevirme oyunu, orta kapı gol Ee, ve benzeri arkadaşlar uyumlu dizilişler göstereceğim. Birinci dizilişimizden sizi sıkmadan başlayalım. Öncelikle videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmanız önemli çünkü üç bin aboneye son üç yüz dört yüz abone kaldı arkadaşlar. Bana destek olmak için abone olmayı da unutmayın diyorum. Ve bu videoya da bir buçuk ay sonra altmış yetmiş like atarsanız beni sevindirirsiniz dostlarım. Ve hadi bakalım ilk dizilişimizde başlayalım. Öncelikle dört dört kaybolmasın diye şundan çıkayım. Herhangi birine gireyim. Şimdi arkadaşlar ilk dizilişimiz için ekstralar, kullanıcı bilgileri, rüya takım, temel takım. Ee, buradan arkadaşlar Asya, oradan Japonya ikinci lig. Oradan da arkadaşlar şu takımı seçiyoruz. Biraz aşağı ineceğiz. Şu takımı seçiyoruz. Bu yani bugün göstereceğim altı diziliş birbirinden güzel arkadaşlar. En iyi dizilişleri denebilir oyunun. Yani toparladım, sizlere göstereceğim. dört bir dört bir dizilişi hemen bir toparlayayım. Evet arkadaşlar, dörtlü stoper hattının ilerisinde bir tane defansif orta saha, onun ilerisinde iki tane göbek, onun ilerisinde sağ kanat, sol kanat, bir tane de santrafor hattımız var arkadaşlar. Orta gol, top çevirme oyunu, hızlı topla kontrol, ver kaç, tiki taka hepsi için uygun bir diziliştir. Kullanılır mı? Kullanılır. Ben deneyeceğim bu dizilişi. Deneme videoları da gelebilir. Ve arkadaşlar sizlere bir sorum var. Ee, soru cevap yapalım mı? Yaparsak soru cevap sorularını hangi videoda yapalım onları belirtin. Soru cevap yapalım mı? Yani soruyorum size. Şimdi sizi fazla sıkmadan hemen ikinci dizilişimize geçelim. Daha bundan sonra beş diziliş göstereceğiz. Rüya takım, temel takım. Bunda da arkadaşlar Güney Amerika'dan Brezilya birinci lige gidiyoruz. Oradan da arkadaşlar biraz aşağılara indiğimizde diziliş karşımıza çıkacak. Takım yani. Bu takım arkadaşlar, bu takımı seçtikten sonra gelelim bakalım nasıl bir dizilişi var. Oyun planı dediğim gibi bugünün dizilişleri çok güzel. Dizilişi değiştir. Varsayılan üç bir dört iki diziliş arkadaşlar. Hemen bir düzenleyeyim sizin için.
Düzenledim. E, dört, üçlü stoper hattının arasında bir tane defans orta saha, iki tane göbek. Bunlar ofansif orta saha oluyor arkadaşlar. Bunları ofansif orta sahayı çekin. Sağ kanat, sol kanat, ikili de santrafor hattımız var arkadaşlar. E, bu dizişi arkadaşlar dosu ön libero yapmayı unutmayın. Çünkü ön libero arkadaşlar e, ne denir ona? Defansta bir oynar. Şöyle yapışık oynar defansa. Ön libero çekmeyi unutmayın. Bu da çok güzel bir diziş. Orta kafa, top çevirme oyunu, hızlı topla kontra. E, çok güzel diziş. Yani güzel oyun kurulur bu dizişte. Şimdi sırada Türkiye'ye gideceğiz. Spor Toto Süper Lig'e. E, kullanıcı bilgileri, rüya takım, temel takım. Dediğim gibi arkadaşlar Avrupa, bu videoya altmış yetmiş like atarsanız beni sevindirirsiniz. Çünkü arkadaşlar baya bir buçuk aydır video çekmiyoruz. Kanal yerlerde. Ee, e, e, like atarak arkadaşlar bana destek olabilirsiniz. Fenerbahçe'nin de dizilişi dört bir üç iki dizilişi arkadaşlar. Hemen bir otomatik ses istatistiğe göre yapalım. E, dörtlü stoper hattının arasında bir tane yapışık defans ortası, sağ kanat, sol kanat, bir tane orta orta, iki tane de santrfor hattı var arkadaşlar. Güzel bir diziliş. Top çevirme oyunu, orta orta kafa gol arkadaşlar. Hızlı topla kontra, tiki taka, verkaç hepsi bu dizilişte yapılabilir arkadaşlar. Şimdi de Japonya'ya gideceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar bir buçuk aydır kanalımıza video atmıyoruz. Kanalın şeyi düştü arkadaşlar. Reytingleri her şey düştü. O yüzden şu bir attığım üç dört video arkadaşlar yoğun like atarsanız e, bana destek olmuş olursunuz. Japonya birinci lige gideceğiz. Oradan arkadaşlar azıcık aşağılara ineceğiz. Azıcık daha şu galiba bu. Evet, bu takımı seçiyoruz. Gelelim bunun da dizilişine. Sizi fazla sıkmayacağım. Dizilişi değiştir. Varsayılan üç iki üç iki dizilişi arkadaşlar. Hemen bir otomatik seç yapalım. Evet arkadaşlar, üst duvar hattının arasında iki tane göbek, sağ kanat, sol kanat, ofansif orta saha, iki tane de santrafor hattı var. Bunlar göbek olsun, biri de defans orta saha olsun arkadaşlar. Çünkü e, biri defansla oynasın, biri de arkadaşlar ileri gitsin. Bunun tarzı ne? Tam orta sahaymış. Yani göbekte oynayabiliyormuş bu. Şimdi gelelim İngiltere'ye. Evet dostlarım, son dizilişimiz olarak İngiltere'ye gidiyoruz. Kullanıcı bilgileri, rüya takım, temel takım, e, Avrupa, İngiltere Premier Lig. Nerede o? Yukarıda kaldı. Oradan Manchester United. Bu da son dizilişimiz arkadaşlar. Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu da dört iki üç bir dizilişiydi. Bu da güzel bir diziliş. Bu da oynatılır. Evet arkadaşlar, size arkadaşlar otomatik istatistiğe göre diyoruz. Ve arkadaşlar dört stoper hattının arasında iki tane defans ortası, sağ kanat, sol kanat, ofans ortası, bir tane de santrafor var arkadaşlar. Bu diziliş arkadaşlar genellikle orta kafa gol, top çevirme oyunu ve hızlı topla kontra atak içindir. Verkaç da yapılabilir ofansif orta sahayla forvet arasında. Ee, bundan sonraki son diziliş arkadaşlar. Ona da geçmeden önce Dediğim gibi video beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve son dizilişimize geçelim arkadaşlar. Bu dostları da göbeğe çekmenizi öneririm çünkü e, defans çok geride kalacağı için ileri, ileri gidemeyeceksiniz ve bir tık ofansif oynayın oyunun içinde. Şimdi son dizilişimiz için dizilişi değiştirme kısmından arkadaşlar üç dört üç iki bir dizilişini seçeceğiz. Bu dizilişte arkadaşlar piramit gibi bir diziliş, otomatik seç istatistiğe göre dört stoper hattının ilerisinde iki tane göbek, bir tane defans orta saha, iki tane ofans orta saha, bir tane de santrafor hattı var arkadaşlar. dört üç iki bir fantezi sevenler için güzel bir diziş. Genellikle top çevirme oyunu ve hızlı topla kontra oynanır bu dizilişte arkadaşlar. Ee, dediğim gibi güzel bir diziliş bu da arkadaşlar. Hızlı topla kontrol oynar, orta gol yaparsınız, verkaç yaparsınız, tiki taka yaparsınız. Sağla sol kanattan açılıp orta gol de yapılır bu diziliş arkadaşlar. Ee, bu da videonun son dizilişiydi. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere dostlarım. Bu videoda yetmiş like atarsanız beni mutlu edersiniz. Son üç bin aboneye üç yüz kişi kaldı herhalde. Destek olmayı unutmayın.